Arkadaşlar burada bir çadır var. Çadırın içinde ne olduğunu bilmiyorum. Bir bakalım bakalım. Aa, burada bir kafa gözüküyor. Aa, bir prenses var burada. Arkadaşlar ne yapıyor görüyor musunuz? Aa, burada da bir sürü bebekler var. Gördünüz mü? Herhalde Eylül Ada onlara sihir yapıyor. Ne yapıyormuş Eylül Ada?
Şey yapalım, burada döndürüm.
Ha, sen bebekleri mi iyileştiriyorsun? Aa, bir tane ayıcık iyileşmiş. Ya Eylül Ada çok teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için. Aa, başka hangi bebek iyileşiyormuş? Aa, bu küçücük bebek mi? Ya çok teşekkür ederim. Beni iyileştirdiğin için seni çok seviyorum. Aa,
Aa, bu pasta olmuş.
hasta mı olmuş? Neyi varmış peki?
İçinde yerim olmuş, onu kustu.
Ha, kusuyor mu? Ya çok hasta olmuş o zaman bu bebek. Hadi bir sihir yap da iyileşsin. Aa, bak bu da iyileşti. Ayaklandı ayaklandı sana geliyor. Ya ben de çok teşekkür ederim. Gördün mü Eylül Ada?
Hoppa.
Aa, bu prenses bebek de iyileşmiş. Teşekkür ederim Eylül Ada. Çok hastaydım. Kaç gündür çok üzülüyordum. Çok teşekkür ederim. <laughs> İki tane bebek kalmış hasta. Hadi bakalım iyileştir. Aa, bu da ayaklandı gördün mü?
İçinde, içinde, içinde mı?
Evet anneciğim, yara olmuş her yeri gördün mü hastalıktan? Hadi bu bebeği de gönderelim.
Bak. Yani
Yanakları kızarmış. Evet, hadi bunu da gönderelim. Hop. Aa, bu da iyileşti. Ya çok teşekkür ederim Eylül Ada. Çok iyisin. <laughs> Ay ya, çok seviyorum ben bu kızı ya. Evet, hepsini iyileştirdik. Hastamız da kalmadı artık. Sen kapatıyor musun çadırını?
Hı.
Kapatmadan önce hadi. Arkadaşlara bir görüşürüz yap.
Arkadaşlar, bulmadım ben. Bir şey oldum ben. Şimdi anne elini, elini.
Prenses olmuş Eylül Ada. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Oh.
Evet, kapatalım.